Merhaba, ben Zeynep Serra Tuna. Arkadaşım Çağla Yağmur İçel ile birlikte yaptığım işletim sistemleri C projesi açıklamak için bu videoyu çekiyorum. Başta kütüphanelerden başlayacak olursak stdio, stdlib genel olarak her C projesinde kullanılır. Bunlar en basit işlemler için kullandığımız kütüphaneler. Yine std ise fork, getpid, sleep gibi fonksiyonlara erişebilmek için kullandığımız bir kütüphane. Bu kütüphanedeki fonksiyonlar Linux tabanlı sistemde çalışabilir. Arkadaşımla ben de Windows tabanlı işletim sistemi kullanıyoruz günlük hayatımızda ve bu Windows üzerinde çalıştırabilmek için bu C dosyasını WSL Windows Subsystem for Linux eklentisini indirip oradan Ubuntu üzerinden çalıştırabildik projeyi. Böylece çok da karmaşıklaştırmadan güzel bir bu problemin üzerinden aşmış olduk. Pthread, POSIX thread, yani baştaki P POSIX thread'in şeyi kısaltılmışı thread erişimini sağlıyor. Sistemde proseslerdeki bu bekleme süresini ekleyebilmek için kullandığımız yani en sonunda da semaforlar arasında erişimi sağlayabilmek için semafor kütüphanesini ekledik. Böylece hem proses hem de thread yapısını beraber kullanabiliyoruz. Tabii bu projedeki en can alıcı nokta mutex ve semaforların kullanılması. Mutex aynı anda sadece bir thread'in belli bir kod parçasına erişmesini sağlıyor. O yüzden race condition, yani yarış problemini, aynı anda iki thread'in bir veriye erişip verindeki dengesizliklerin olmasını engelliyor. Kaynak mutex ve asansör mutex de sıralı erişimi sağlayabilmek için tanımladığımız değerler. Semafor da bir kaynağın kaç thread tarafından kullanılabileceğini belirliyor. Genelde birden fazla thread'in erişimi için tanımlanır. Bu da asansör üzerinden kullanılan bir Bir değeri belirledik burada. Projede de işte asansör bir kişi olarak simüledik. Daha da fazla karışık karmaşıklaştırmak istemedik ama 2-3 çalışanla bu kodu uyarlanabilir. Asansör beklerken de işte veya asansör boşalınca sıradakine erişmesi için kodda da fonksiyonlar tanımladık. Tabi burada genel olarak analizinden bahsetmemiz gerekirse kat inşa edilmesi gerekiyor. Bir kat bitmeden sonrakine erişilemiyor. Katın kabası inşa edildikten sonra içerideki 4 dairenin veya kaç tane daire olursa olsun onun eş zamanlı döşemesi yapılabilir. Tabii döşeme yapılırken de bir kaynak yükleme ve asansör kullanma aşamalarının olması gerekiyor katlara çıkabilmek için. Bunların hepsini beraber çalıştırabildiği de bir C üzerinde bir main fonksiyonu içerisinde çalıştırdık hepsini. Multiprocessing ve multithreading olarak genel olarak gösterebiliriz. Kaynak yükle ve asansör kullan burada kaynaklara erişim kontrolünü gösterebilmek için tanımladığımız fonksiyonlar. Onlar dışında burada mutex kullanıyoruz. Çünkü hani biri bitmeden diğeri erişememeli. Bir thread yükleme yapabiliyor. Bir tane asansör erişebiliyor. Kaynak eriştiriyor. Kaynak erişim tamamlandı. Printf kontrolleriyle de sağladık. Asansör kullanımları asansöre girildi çıkıldı şeklinde print kontrol mesajlarıyla asansör kullanıcılarını takip ettik. Tabi burada asansör kontrolünü yaparken de giren çıkandan sonra da kontrolü bırakmamız gerekiyor mutexlerde. Onları kontrolü bırakıp asansörü boşaltmamız gerekiyor. Asıl mevzu daire döşeme ve kat inşasında burada proses ve thread, multi proses ve multi thread olarak temel kavramların bu analizdeki koda dökülmüş hali olarak söyleyebiliriz. Nasıl anlatabiliriz? Katlarda daire döşemesini önce fonksiyonlarda anlatabilirim.
Daire şöyle gidelim. Kat inşasında önce bir fork ile main'de bir child process, çocuk proses oluşturuluyor. Oradan da evet, burada görebildiğim çocuk proses oluşturuluyor. Kat inşası devam ediyor. Kat inşası bitince de daire inşasına geçiyor. Dairelerin döşenmesine geçiyor burada. Tabi burada hatalı fork varsa da çocuk şey erişim child PID sıfırdan küçük olursa ne sıfırdan büyük olması gerekiyor. İşte bir error mesajı göndermesini de istedik. Kat bitince de dairelerin eş zamanlı döşemesine pthread create fonksiyonuyla erişiyoruz buradan. Kat inşası içerisinde daire döşemesi de bu for döngüsü üzerinde gösterildi. Tabi daire döşemesi en küçük fonksiyonlardan şey içerisinde, kat inşası içerisinde tanımlanıyor. Printf yani burada zaten kontrol olarak gösterdik. Data kat daire numarası PID'yi de zaten direkt sistem kaynaklarına erişerek proses ID ile erişiyor. Oradan da asansör kontrolleriyle beraber daire kaynaklarının erişimi sağlanıyor. Burada asıl akışı göstermek gerekirse en kritik nokta burada gerçekleşiyor aslında. Dairelerin döşenip sıralısıyla şey yapıp ondan sonra kat inşasının bitirilmesi. Zaten mutex destroy, semafor destroy'lar en kat inşa fonksiyonu içerisinde gösterildi. Mutex'leri main fonksiyonu içerisinde de işte bunun bir kat inşası bitince de katlar arasındaki fork proseslerin for döngüsünde tanımlanması var main fonksiyon içerisinde. Daire bitince kat inşa fonksiyonu içerisinde mesajlar tanımlanmışken kat inşası kat bitince de işte main fonksiyonu içerisinde kontrol mesajları atılıyor. Tabii bu kodun yazımı amacında özellikle hangi sırayla hangi fonksiyonlar birbiri içerisinde tanımlanacak mevzusu. Tabii bu çok daha basit bir şekilde yazılabilirdi belki ama bu bir sistem erişimine bağlı olarak yazılmış bir kod olduğu için race mutex'lerde mesela race condition yaşanmaması için lock wait Fonksiyonlarının doğru bir şekilde kullanılması gerekiyor. Mesela semafor post yazılmazsa threadler sonsuza kadar beklemek zorunda kalabilir. Bir deadlock oluşabilir. Tabi bunların hepsinden en başta düzgün bir sistem çalışabilmesi için sistemi kullanmak zorunda kaldık. Ve burada bayağı bir dikkatli olmak zorundaydık kodun düzgün çalışabilmesi için. En sonunda çalıştırıp çok kısa bir demo gösterip bitirmeden kodun doğru bir şekilde çalışabildiğini göstermem gerekiyor sanırım. Şuradan hemen ana prosedürü bahsedelim. Katlarda zaten PID rastgele sistem tarafından atandığı için tanımamız gereken bir numara değil ama burada kat ve daireleri görebilirsiniz. Teşekkür ediyorum.